Adam öyle bir yetkiyle donatmış ki polisi. Ancak o sayede o kadar psikopatı bir arada tutabiliyor. Bizim devlet yanlış parka bile ceza kesemeyecek kadar acizleştirilmiştir vatandaşının gözünde. Kin, öfke öyle bir şey birikmiyor ki bizde. Biz sinik bir topluluk haline gelmiş vaziyetteyiz. Bırak şu eğitim falan safsatasını. Gel gerçekten yeni dünyada öğrenmen gereken bilgiler bunlar. Gel bunları öğren.
Merhaba arkadaşlar, Büyük Sorular'a hoş geldiniz. Ben Fazıl İşler, Sinan Canan ile beraberiz. Hocam siz de hoş geldiniz.
Nasıl şapkam? Sapien'e üye olduk, kaptık şapkayı.
Çok iyi görünüyor. Nereden aldınız?
<laughs> Sapien üyesi. Böyle, böyle gezeceğim bundan sonra.
Çok yakışmış hocam.
Eyvallah.
Bugün konumuz devletin bekası mı, toplumun sağlığı mı?
İkisi beraber olmuyor mu?
Sanırım olmuyor.
Aa, ne kadar ideolojik şeyler çıktınız siz ya.
Yani şöyle,
Ben ilk geldiğimde böyle değildiniz. Bir anarşik oldunuz. Sapien bir değişik oldu. Ben mi bozdum acaba diye düşünüyorum bir taraf.
ya hocam siz de düşünün şöyle. Mesela gelişmiş medeniyetlerde devlet halktan, geri kalmış medeniyetlerde halk devletten korkuyor. Sizce Türkler nasıl mesela bu konuda?
Mesela bir tane gelişmiş medeniyet, Amerika Birleşik Devletleri gelişmiş medeniyet mi? Nasıl?
Ekonomik olarak evet.
Tamam. Şimdi polisten Allah'tan korktuklarından daha fazla korkuyorlar.
Daha çok Fransa örneğini konuşabiliriz. Sosyal bir devlet.
Olur. Mesela orada da arabanı sıkıysa Paris'te ortaya bırak bakayım başına neler geliyor. Yaptırımdan ödleri kopuyor. Devletten herkesin ödü kopuyor. Devlet çok ciddi bir yaptırım gücü gelişmiş ülkelerde.
Yani hocam bir maaş konusuydu. Çok ufak bir yüzde söz konusuyken çok büyük protestolar düzenlendi ve hani geri çekmek zorunda kaldılar.
Tamam, protesto. Bizim burada olmuyor mu? Ya da ne bileyim İran'da olmuyor mu protesto? Oluyor.
Ama bir işe yaramıyor.
İşte tamam, yani protesto bir şey değil ki. Yani yaparsın her yerde. Orada da yapılıyor olması orada insanların devletten korkmadıklarını göstermiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde hiçbir konuda beni uyarmadılar. Bir kere New York'tan New Jersey'ye araba kullanacağım. 50 kere abi bak polis görürsen gözünü seveyim yakma bizi falan. Abi dedim ne bu polis? Yani Gestapo'yla mı yönetiliyorsunuz falan diyesim geldi. Ama öyleymiş mesela adam öyle bir yetkiyle donatmış ki polisi. Ancak o sayede o kadar psikopatı bir arada tutabiliyor. Yani Amerika psikopat dolu biliyorsun.
Yani hocam bunun tarihteki en güzel örneği Fransız devrimi. Onu baz alabiliriz aslında.
Hı. Fransız devriminin nesini baz alalım? Mesela Fransız devriminde işte ayaklandı bir grup, krallığı devirdi, bilmem ne yaptı. Yani bu bir devrim.
Yani çok çok kanlı bir devrim oldu ve bunun sonucunda çok ciddi sosyal haklar kazanıldı.
Hı.
Hatta bütün dünyada bütün sistem değişti. O zamandan beri de halkın gücünden korkulmaya başlandı.
Tamam. Mesela bir kere bu muhtemelen tarihini bilmiyorum da izole bir olay hiçbir zaman değildir. Şöyle bir tarih algımız oluyor bizim. Bence hata orada.
Böyle bir topluluk var mesela, bir şey oluyor. Ondan sonra o toplulukta bir değişim oluyor ve bütün dünyaya ışıklar çıkıyor. İşte bir peygamber dağa çıkıyor, elinde ışıklarla iniyor. Gerçek hayat hiçbir zaman böyle değil. Yani bütün değişimler zamanının çocuğu. Hiçbir devrim durduk yerde nedensiz yere aydınlanmış insanlardan dolayı ortaya çıkmıyor. Her şey bir gelir dağılımı mücadelesi, gücün el değiştirmesiyle alakalı, işte ne bileyim teknolojilerle alakalı. Yani yarın yapay zeka bambaşka devrimlere sebep olacak. Fakat biz genellikle arkasından yapılan PR'ı konuşuyoruz. Mesela Batı ülkeleri kendi PR'larını da çok güzel yapıyorlar. Gelişmiş bir topluluk kendi hikayelerini yeniden anlatma konusundaki beceriyi de beraberinde getirir. Biz bak standart bir Türk vatandaşı şu anda yurt dışına çıktığında görüyorum çoğu dünyanın en rezil repliklerini sergiliyor. Kendi ülkesini her fırsatta gömüyor. Ondan sonra diyor ki Batılılar çok güzel. Görebilir misin bir tane kendi ülkesini gömen? Ben şeye gittiğimde, Danimarka'ya gittiğimde mesela oradaki birkaç sene önce rahmetli oldu bir profesör, dünya çapında çok ünlü biriydi. Onunla konuşurken Vikinglerden konu açıldı. Adam dedi ki benim atalarım hep dedi işte katil, tecavüzcü, istilacı tiplerdi falan. Böyle irkildim şimdi biz dedelerimiz, medelerimiz deriz. Dedim lan herif ne biçim konuşuyor. 2 dakika sonra kendi ülkesinin sistemiyle ilgili konuştu. Dedi ki ben dedi %50'den fazla gelir vergisi veriyorum dedi bir profesör olarak. Hiç pişman değilim dedi. Benim burada her şey harika yürüyor dedi. Ulan baktım bu da ters. Bizim burada herkes her şeyden şikayetçi var olan durumda. Herkesin de eskide kutsadığı bir alan var. Bak adamlarda tam tersi. Gelişmişlik böyle bir zihniyetle de alakalı. Ve biz genellikle kendimizi kendi sözlerimizde ve eleştirilerimizde görüyoruz. Ama dışarıdan çıkıp baktığında bir başka topluluğu onların sözleriyle gördüğümüzde orada kültür farklı. O diyor ki ben içinde bulunduğum sisteme katkı veren bir birey olduğuma inanıyorum ve bu sistem benim için iyi bir sistem. Ha eksiklikleri var bilmem ne, giderebilme umuduyla beraber o sistem içerisinde tutarlı bir şekilde yaşıyor. Ama biz pek öyle değiliz. Dolayısıyla ilk soru bence faullü bir soru. Gelişmiş ülkelerde ben öyle bir ayrım yapılabileceğini zannetmiyorum. Ben ne zaman gelişmiş tırnak içinde addedilen bir ülkeye gitsem en çok devletten, göçmen bürosundan ve polisten korkulması gerektiğini öğrendim. Yani vatandaş korkuyor gerçekten. Çünkü onun hakkını çok ciddi yaptırımlarla koruyabilmesi devletin muktedir ve gelişmiş bir organ olduğunu gösteriyor. Özel teşebbüste destek, işte önünden çekilme falan dersen orada da bizdekinden çok farklı. Bizde devleti kimse ciddiye almıyor. Bana inanmayan ana caddesine çıksın oturduğu büyük şehrin. Özellikle İstanbul'da bu çok geçerli. Bağdat Caddesi'ne, Nişantaşı'na, oraya buraya ana caddeye çıkın. Usulsüz park eden arabaları sayın. 100 metrede 50 araba saymazsanız gelin yüzüme tükürün. Devlet korkusu olan bir yerde böyle bir davranış göremezsiniz. Bizim devlet yanlış parka bile ceza kesemeyecek kadar acizleştirilmiştir vatandaşının gözünde. Ve maalesef biz böyle bir sistemde yaşıyoruz ve hala devletten korktuğumuzu zannediyoruz. Bence bu bir ikilem.
Ya ama şöyle, Devletten bir vatandaş devletinden beklentilerini bulamadığında ya da bir devletin yapması gerektiğini düşündüğü şeyleri devlet ona sağlamadığında tepki gösterebiliyor mu, gösteremiyor mu? Aslında temel konu bu.
Doğru.
Türklerde devlet Türklere yanlış yapsa bile devletimiz var olsun anlayışı var.
Hı hı.
Yani devlete kızmak gibi bir şey kavram yok. Aslında ilk soruda da bundan biraz bahsettim.
Peki her fırsatta protesto eden bir grup da var. Ona ne diyeceksin? Yani herhangi bir şeyi protesto etmek için bulduğu ilk fırsatta herhangi bir protesto eyleminde boy göstermeyi çok seven bir grup da var ve bunlar önünde bir engel de yok.
Azınlık ama hocam. Azınlık yani bu kültür değil. Topluma yansımış bir kültür değil.
Ne kadar yeterli çoğunluk olur sen? Mesela bir ülkenin hepsinin protesto için ayağa kalkmasına devrim adı veriyoruz zaten. Ya dolayısıyla sistemin kendi içinde bir dengesi var. Ya şunu söyleyeyim sana. Herhangi bir insan topluluğunun başındaki sistem, yönetici ve tebaası birbirinin aynasıdır. Ekip nasılsa topluluk, yönetici de onlar arasından çıkar. Sistem de onun içinden çıkar. Mesela sen düşünebiliyor musun ki bir gecede biz bir kanunlar dizisi çıkarsak, sokağa araba park etmek yasak. Her türlü mini usulsüzlüğü cezalandırmaya karar verdik. Her türlü. Kırmızı ışıkta geçene bastık cezayı. Yaya geçidinden yürümeyene bilmem ne yaptık. Ertesi gün bu ülkenin ne olacağını hiç düşünüyor musun? Aynı Batı normlarında bir şey getir. Yaya yoldan geçerken durmayan arabaya kes, 10 bin lira ceza kes mesela.
Çoğu insan bunun yapılması gerektiğini düşünüyor bu arada.
Ne olur peki yapsak, bir gecede bunu yapsak?
Ne olur?
Batı ülkelerindeki insanlar kanun çıktığı için buna uymuyorlar. Batı insanı bunu talep ettiği için o kanunlar ortaya çıkıyor. Çünkü yüzlerce hatta binlerce yıldır o kadar ilkelce ve kanlı savaşlarda milyonlarca insanı kaybettiler. O kadar büyük aptallıklara imza attılar ki birazcık öğrendiler ve bugün adına Batı medeniyeti dediğimiz şeyi kurdular. Birazcık diyorum çünkü Batı medeniyetinin büyük arızaları da var. Yani dünyayı kirleten, endüstriyelleşme nedeniyle canımıza okuyan medeniyet Batı medeniyetidir. Şimdi Çin'i zapturapt altına almaya çalışıyorlar. Çin'de haklı olarak diyor ki bana ne lan diyor. Siz zamanında dünyanın canını okudunuz, şimdi ben sizin kurallarınızla uyacağım diyor. Doğru, kendi açısından haklı. Ama bu tecrübe halkta, insanlarda biriken bir tecrübedir ve talep ettikleri zaman bu olur. Mesela usulsüz park eden bir insana sen de park etmişsindir, ben de. Sorarsan ya 2 dakika bankada işim var. Bunu duyacaksın. Haklı bir gerekçeyle imtiyaz isteyecek. Bana bir kıyak yapın, görmezden gelin diyecek. Ve dörtlülerini yakarak vatandaşlık görevini yaptığını düşünerek zaten iki şeritte tıkanmış trafiği iyice kitlemeyi kendisine hak görecek. Böyle alçak bir varlık düzeyinde bu sistem iyi bile. Biz alçak bir varlık düzeyine talibiz. Ya alçak derken hakaret olarak söylemiyorum. Alçak yani hemzeminden aşağı. Biz böyle bir şey. Kedi gibi imtiyazlı olmak istiyoruz bazen. Beni görmesin, kopya çekin beni fark etmesin. Hep böyle davranıyoruz. Ceza kesilmediği sürece kendimizi suçlu hissetmiyoruz.
Öz disiplini olmayan topluluklar güdülmeye mahkumdur. Başka şansımız yok.
Peki bunları aşmış medeniyetler sizce nasıl aştı?
Ağır tecrübelerle söylüyorum ya, mezhep savaşlarında milyonları kaybedersen öğrenirsin yani dini kurumlarla nasıl hemhal olman gerektiğini. İşte Kepler güneş merkezli evren teorisini ortaya attığında ona yapılan eziyetlerden öğrenirsen kilise kurumunu sınırlandırmayı akıl edebilirsin. Şimdi bizde bunların hiçbiri bu şekilde yaşanmadı ki. Mesela bizde bir ne ruhban sınıfı vardı, ne böyle aşırı iç savaşlar yaşadık. Biz hep dış taarruzlarla hayatta kalmaya çalışmış bir topluluğuz. Ve bir şekilde de tarihin her bir yerinde de işte Allah'ın nimeti birileri gelmiş, en son Atatürk gelmiş, yırtmışız yani tabiri caizse. Evet, ağır hasarlar almışız ama onlar gibi ağır bir toplumsal ahmaklık ve aptallık içinde boğulmanın deneyimini biriktirmemişiz. Burası kadim olarak korunmuş bir yer. Bunun sonuçlarında miras yedi nesillerin saçıp savurmasına benzer bir şey yaşıyoruz. Ben Türkiye'deki herkesin İstanbul'u son 50 senesinin kataloglarıyla beraber görmesini tavsiye ediyorum. İstanbul'u ne hale getiriyoruz? Burası 6000 yılı aşkındır var olan bir şehir ve son 50 yıldır kendi elimizle dünyanın tarih hazinesini perişan ediyoruz yani. Ben son 8 yılında, 9 yılında buradayım. Gözümün önünde İstanbul ölüyor ve bunun için paralar harcıyoruz biz. Koca koca binalar dikiyoruz, kentsel dönüşüm diye bir şeyler yapıyoruz. Niye bunu yapıyoruz? Estetiğimiz yok, nezaketimiz yok, letafetimiz yok, kendimize ait sanatımız yok. Bunların hiçbiri olmadığında ortaya çıkan düzen ve bu düzene hükmeden yapı bellidir. Başka bir şey çıkmaz buradan. İnsan toplulukları kendi kaderlerini yaratırlar.
Yani aslında bizim için şu an toplum için faydalı olabilecek şey aslında çok ağır toplumsal olarak belki kanlı bir devrim midir yani?
Kanlı devrim olması gerektiği zaman zaten olur. Bu gereken bir şey olduğu için olmaz. Bizim toplumda bence öyle bir şey de olmaz. Çünkü yani şu anki vasatta öyle bir şeyin olabilmesi çok ağır bir sorumluluk bilinci, kin, öfke, öyle bir şey birikmiyor ki bizde. Biz sinik bir topluluk haline gelmiş vaziyetteyiz. Ben 8 yıldır bir devrim peşindeyim. Diyorum ki bırak şu eğitim falan safsatasını. Gel gerçekten yeni dünyada öğrenmen gereken bilgiler bunlar. Gel bunları öğren. Benden öğrenmen şart değil. Git bunların peşine düş. Önce kendini tanı. Önce çevrene bir bak. Geldin geçiyorsun, esas görevini bir hatırla. Senin görevin bu dünyayı hatırlamaktı falan gibi. Okullarda verilmeyen eğitimi vermek bu devirde en büyük devrimci eylemdir. Ve en büyük devrimci toplumsal hareket, ben çocuğuma bu saçmalıkların öğretilmesini istemiyorum. Ben çocuğumun hayatı, insanı ve evreni tanımasını istiyorum diyebilecek cesareti göstermek ama gırtlağından sıktığım bir kalabalığı, işte vicdanıyla cüzdanı arasında sıkıştırdığım bürokratı bu tarafa yönlendirmek zor gibi gözüküyor.
Ben o 2013'ten beri, yani yaklaşık işte 10 yılı aşkın bir süredir sadece hemen hemen bu işle uğraşıyorum. Kafam hep bununla meşgul. Benim bireysel olarak aldığım sonuçlar inanılmaz. Sadece ve sadece yönetsel düzeyde, sermaye düzeyinde birileri bu işe kafayı taksa hiç de öyle milyonları öldürdüğümüz kanlı devrimlere ihtiyacımız olmadığı gözükecek. Çünkü artık internet diye bir nimet var. İnsan güzeli sever. Güzeli gösterirsen onun peşinden gelir. Bu kadar nettir yani.
Yani aslında bizde biat kültürü yok ama bu bahsettiğiniz bilgi kaynaklarının eksikliği var, öyle mi?
Biat, yani biat dediğin şey insanın tabiatında var bir kere. Biz bir şeylere biat ediyoruz otomatikman. Şimdi başkalarının biat ettiği şeyler bize küçük gözüküyor çünkü bizim biat ettiğimiz yere biat etmiyor. Akla biat edenler var, rasyonalizme biat edenler var, pozitivizme biat edenler var, sekülerizme biat edenler var, kapitalizme, komünizme, faşizme biat eden, yani biat etmeyen insan grubu yok. Diyor ki ben bir şeye aitim ve o benim yolumu o çizecek. O ne derse ben oyum.
Ya devlete biat kültüründen bahsediyorum aslında ben.
İnsan, tabii insan gücü burada buluyor. Bireysel olarak biz çok zayıfız ya da kendimizi öyle algılamayı seviyoruz. Ama bir kalabalığın arasına gittiğimizde, bir konserde bile bu hissi yaşarsın. Herkesle birlikte bir şey yapmak bize çok iyi gelir. Aslında biat kültürünün temelinde de sürü canlısı olmamızdan getirdiğimiz bir devre var. Ve bazı yerde bu aidiyete ihtiyacımız var. Metroya girip çıkarken sıkıysa kurallara biat etme. Kaos çıkar yani. Bir şeye ait ve dahil olma, onun kurallarına göre hareket etme çoğu zaman nizam verici bir şeydir. Ama biz böyle şimdi adına biat kültürü koyduk diye sanki bu ülkede X partisine oy veren, işte Y inancına sahip olan, F şeklinde yaşayan birilerinden bahsediyormuşuz gibi geliyor. Hayır, <laughs> insan biat eden varlıktır yani. Bir özelliği de budur. Ve bu sadece insan değil, birçok primatta, hatta memelilerde gördüğümüz bir davranış biçimi. Alfa erkek yönetimi ele geçirdi mi önüne gelirler böyle. Hani bir şey töreni.
Ya zaten hocam yüzyıllar boyunca bir imparator, bir padişaha biat etmiş bir toplumdan bahsediyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla
600 küsur senede bayağı iyi performans göstermiş. En azından ilk 400 senesinde. Bayağı iyi. Yani zamanın koşulları içerisinde işlevsel bir sistemmiş mesela. Şimdi bugünün dünyasında hepimiz istiyoruz ki, benim de bazen naif zamanlarımda içimden geçiyor. Keşke akla ve bilime biat etsek. Lan akıl bilimde kime biat edeceğim ben? Elim manyağı doldurmuş ortamı. Yani öyle tuhaf adamlar var ki bilim camiasında. Şimdiye kadar okuduğum kitapları şurada anlatsam herkesin beni taşa tutar. Yani bir anlatsam bir kesim taşa tutar, bir başkasını anlatsam öbür kesim taşa tutar. Aklı tek değil bilimin ve insanın. Dolayısıyla biat edebileceğimiz şeyleri seçmemiz gerekiyor. İşte akıl burada devreye giriyor. Benim için en işlevsel olanı hangisidir? Ya bütün biatlarla kavga edeceğim deyip tamamen Varlığının gereksinimlerinin zıttına bir şeyle ömrünü tüketirsin. Ya da gerçekten işte bir otobüse bineceksen sıraya geçersin abi. Oraya bir biat edersin oradaki kurallara. Çok nettir. Böyle ben biraz bunu juvenil, acık böyle ergence buluyorum. Yani nah, bana ne, biat kültürü olmaz. Öyle değil ki. İnsan öyle bir varlık değil. Yine söyleyeyim, o kadar olgun bir tür değiliz biz. Hepimiz filozof değiliz. Hepimiz rasyonel kurallara hakim değiliz. Hepimiz dünyayı objektif bir gözle göremiyoruz. Yani yok böyle bir şey. Dolayısıyla at sahibine göre kişner demek istiyorum.
Peki, öyleyse bir de izleyicilerimize soralım. Bütün bu sorduğum sorular hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar?
Bu bölüm en az sevilen bölüm olacak.
Sizce
Çok devletçi gözüktüm sayenizde. <laughs> Ama devlet ebed müddet başımızda.
evet, biraz öyle oldu galiba.
Yok yani, alakası var. Bu arada tabii bu bölümde hani belki sonuna not olarak ilave edeyim. Şu anda içinden geçtiğimiz ve gitmekte olduğumuz dönemin artık devletler üstünde bir biat gerektirdiğine de eminim. Yani insanın kendi varlık kurallarını inşallah global olarak anlamaya başladığı dönemde artık bu gerzek liderlerin direksiyonunu tuttuğu köhnemiş sistemlerin ötesinde başka bir hedefte birleşmemiz gerekecek. Çünkü bunların hepsi miadını doldurdu ve sen genellikle devlet diye sorarken ideoloji artıklarından kalmış retorik tabanlı tuhaf geçişken alışkanlıklarımızı kastediyorsun. Yoksa insanın bir araya geldiğinde bir düzen oluşturması kaçınılmazdır.
Tabii ki canım.
Düzensiz olursa da büyük bir kaos çıkar zaten.
Peki, teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Abone abone.